Arkadaşlar tren şimdi hareket etti. Gidiyoruz bakalım. Aslında geri geri gitmemiz gerekirken ileriye doğru gidiyoruz. Hannover ne tarafta kaldı onu da anlayamadık. Şimdi arkadaşım da geldi, yanımda oturuyor. Gayet mutlu, huzurlu. <laughs> Tabii ben de öyleyim. Ama size şuradan Hannover'i gösterebilirim. İyice bakın. Bakın çok güzel evler var. Her şey çok güzel. Burada kubbeli bir ev var. Kubbeli mi kız o? Evet. Ondan sonra <laughs> gidiyoruz tıkır tıkır. Gayet rahatız. Yiyeceklerimiz yanımızda, suyumuz çantamızda. Elimizde telefon, <laughs> çıtır çıtır oynuyoruz. Ah anneanneler, inanın siz de olmak isterdiniz yanımızda. Çok eğleniyoruz. Gerçekten eğleniyoruz. Ama nereye gittiğimiz belli değil şu anda. Bir bilinmezliğe doğru gidiyoruz. Hani bir Türkiye'de bir müzik vardı ya, bindim bilmem ne alametine gidiyorum kıyamete miydi? Bilmeyeceğim ama şimdi <laughs> neydi o parçanın adı ya?
Diyemeyeceğim.
Hatırlayamıyorum. Hatta kalın sesli bir adam söylüyordu onu. Neyse boş verin. <laughs> Evet, Hannover'in daha ilerisine bir binaların içinden.
Çok yavaş gidiyoruz ki o kadar da çekim yapabilirsin yani. Hızlı gitmiyoruz.
Evet, çok ağır bir çekim de yapabiliriz.
Çok ağır.
Çok güzel, evet.
İstese olmazdı yani gerçekten.
Ay istesek de olmazdı. Şimdi birazdan bir hostes gelip
Bak hanımlar, beyler, beyefendiler, hanımefendiler, gerçekten buraları böyle çekebilmemiz mucize.
ha durdu, durdu tren, durdu. Bir dakika. Bir şey oldu kız. Baksana.
Bir şey olmadı. Yalnız dur.
Bacı vallahi bir şey oldu.
Sen şimdi kötü düşünme de.
Hannover'in neresine geldik? Aa, bir tane tren geçiyor. Güle güle gitsin. Bu tek katlı, bizimki iki kat yalnız. Biz aşağı katta oturuyoruz değil mi?
Yukarıdayız.
Ha, yukarıdayız, pardon. İyi, korkudan artık altta mıyız, üstte miyiz onu da anlayamadık. <laughs> Yani Hannover gezimiz işte böyle devam edecek. Artık akşam Hamburg'a saat kaçta döneriz onu bilemiyorum. Biz anneanneyiz sonuçta. Evde oturmaktansa böyle güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz ama bir türlü tuvalet yüzünden kendimizi bir düzene koyamıyoruz.
Ama bir de inmeden önce yapmamız gereken şey ineceğimiz zaman yapmak o daha çok.
Ama ben sana söyledim. Dedim ki <laughs> kaç dakika var kalkmasına dedim. Sen de bir şey söylemedin. Yani tuvalete giren bendim, sen de <laughs> benimle beraber yaptın.
Yani ben sana dedim ki inmemiz lazım buradan fazla bir yere gitmiyoruz.
Şimdi güzel anneanneler, sevgili arkadaşlar, biz sırayla girdiğimiz için aynı vagon içerisinde aslında iki tane bir sürü tuvalet var. Yani biri birine gitse kayboluruz diye korkuyoruz. Kuyruk bekliyoruz.
Kuyruk beklediğimiz için de bunlar başımıza geldi.
Evet, öyle oldu.
Yani
Bakın karşıdaki bina. Bakın burada bir tane şey var. Düzenleme merdiveni var. Allah Allah. Her şey çok güzel. Sizleri seviyorum.
yani kala kaldık burada.
Vallahi neşemizi de sıkıntılarımızı da sizlerle paylaştığımız için çok mutluyuz. İyi ki varsınız. İyi ki bizi de böyle güzel sıkıntılı anlarda varlığınızla mutlu ediyorsunuz. Sizleri seviyoruz. Lütfen kanalımızdan ayrılmayın ve bizi izlemeye devam edin. Ha bu arada o güzelim parmaklarınızla lütfen beğeni yapın. Sizleri seviyorum.
Tıklatmayı unutmayın.
Evet. Bak yine gidiyor tren. Bizimki kaldı canım, kaldı kaldı. Biz gitmiyoruz bir yere. Ha, yine gidiyoruz. Evet, yine gidiyoruz.
Gidebiliyoruz yani.
Bugün herhalde Hannover'e gidemeyeceğiz. Bu trende <laughs> uyuyacağız.
Ay sorma. Bir de öyle bir şey başımıza gelirse vay vay halimize.
Evet. Evet.
Evden çıktığımızda pişman oluruz.
Yani. <laughs> Ama olsun. Her şey her şeye değer. Her şey çok güzel gerçekten. Hava da bulutlu zaten. Biraz soğukça bir atmosfer içerisindeyiz. Hannover de pek yeşil değilmiş ya.
Ne zannettiydin?
Yani Hamburg çok yeşil.
Hamburg mu zannettin?
Gerçekten baksana, bina bina üstüne. Evler evler üstüne yani.
Biz şu bak orada da yine
Bak şurada bir kavak var, başka bir şey yok. Hı hı. Anca baz istasyonu var. Bak. Görüyor musun?
Hamburg'dan daha iyisi yer yok yani.
Aa, Hamburg'a aşığım, Hamburg da bana aşık derler ya, ben öyleyim.
Ha.
Hamburg benim memleketim. Hamburg'u seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Hamburg gibisi olamaz. Almanya'nın her şehrini gezdim ama Hamburg gibisi olamaz. Yani başka şehirler kıskansın Hamburg'u ama Hamburg gibi olamaz. Gerçekten olamaz.
Kıskanıyorlardı zaten canım.
Evet canım. Bakın görüyor musunuz? Hannover. Burası Hannover. Ama kuşları bile değişik uçuyor. Galiba burada ineceğiz.
Allah. Ha, geldik. Nereye geldik biz?
Hannover Bahnhof geldik işte. Evet.
Hannover Bahnhof'una geldik tekrar.
Evet, Hannover istasyonu. Evet sevgili arkadaşlar, burada iniyoruz.
Hadi. Alkış.
Kurtulduk. Hepinizi öpüyorum.
Alkış.
Canlarım benim, güzel torunlarım benlerim.
Oo, hadi bakalım.